Şimdi Stirling Kalesi olur da William Wallace olmaz mı? Yani bunun hikayesini mutlaka anlatmamız gerekiyor. Ee, altmış yıl boyunca bu kalede bir e, şey bağımsızlık mücadelesi veriliyor. William Wallace da Stirling Köprüsü'nde e, İngilizleri ciddi bozguna uğratıyor ve büyük başarılar elde ediyor. Ee, ama daha sonrasında bir şekilde yakalanıyor. Edward'a teslim ediliyor. Ee, ama çok hazin bir son oluyor. Ee, asıyorlar ama boğulması, yani tamamen ölmeden boğulma esnasındayken e, bağırsaklarını deşiyorlar, önünde yakıyorlar, hadım ediyorlar. Daha sonra kafasını koparıyorlar.
İngilizler nefret etmiş belli.
<laughs> Ve yani böyle gülüyorum ama gerçekten çok sinir bozucu. At üstünde de sürüyorlar ölmeden önce. Ee, ve en son dört parçaya bölerek e, ölümü e, gerçekleşiyor. Bugün de Londra'da nerede olduğu bilinmeyen bir şekilde gömülüymüş.